Evet arkadaşlar, yine müphematla alakalı diğer bir sorumuz. Müphematın netleştirilmesinde yardımcı unsurlar nelerdir? Dediğimiz gibi müphemat Kur'an-ı Kerim'deki açıkça zikredilmeyen kişiler, zaman bilgisi, mekan bilgisi. Ama insanoğlu dediğimiz gibi meraklı bir varlık. Yani Hazreti Adem'e yasaklanan ağaç Kur'an-ı Kerim'de okuduğunda acaba bu ağaç neydi diye merak ediyor. Yahut Hazreti İbrahim işte nasıl dirilteceğini Allah Teala'ya sorduğunda Allah Teala'nın işte dört kuş al demesi. Acaba neden kuş dedi? Yahut o kuşlar neydi? Değil mi? Bununla alakalı insanlar merak edebiliyor. Yani müphemat içinde. Yahut biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Musa'nın yolculuğundan bahseder. Yanında bir genç vardı der. Gencin adını vermez. Yahut Hazreti Musa abden min ibadina, kullarımızdan biriyle buluştu der. Ama kulun adını söylemez. İnsan da merak eder. Acaba o kimdi? Yahut bir sahabeden bahsediyor, bir müşrikten bahsediyor. Acaba kimdi diye insan merak edebiliyor. Dolayısıyla işte Müphematül Kur'an bununla alakalı netleştirmede yardımcı olan ilim. Peki bu müphemat nasıl netleştirilebilir? Bazen arkadaşlar hadis-i şeriflerle Peygamberimiz mesela oradaki müphematı şey yapar, açıklar, oradakini netleştirir. Mesela Kur'an-ı Kerim'de işte az önce bahsettiğimiz Hızır Aleyhisselam örneğinde Hızır ismi geçmez ama Peygamberimiz bu olayı anlatırken Hızır Aleyhisselam'ın ismi verir. Dolayısıyla müphematı netleştirmiş olur. Mesela Kur'an-ı Kerim'de namazlara dikkat edin. Hafizu ale salavati ve salatil vusta. Orta namazı özellikle dikkat edin. Salat-ı vusta nedir? Peygamberimiz ikindi namazı olarak netleştirmiştir. Dolayısıyla bazı müphematı Peygamberimiz netleştiriyor. Bazısını sahabe netleştiriyor. Esbab-ı nüzul rivayetleriyle. Mesela birinden bahsediliyor. Değil mi? O kimdi? Sorusuna Esbab-ı Nüzul rivayetiyle müphemat netleşmiş oluyor. Ama bazen arkadaşlar müphematın netleştirilmesinde hadis de olmuyor, sahabe sözü de olmuyor. Bu durumda ne yapılıyor? Bu durumda ise İsrailiyat dediğimiz İslam dini dışındaki diğer dinlerin, özellikle Yahudi ve Hristiyanlık dinindeki, onların dini kültüründeki, onların literatüründeki bilgiler bazen müphematın netleştirilmesinde kullanılıyor.